Gel geri gel. Geri gel abi.
Tamam. Biraz da biraz
Abi Mehmet abi.
Abi, abi.
Kusura bakma abi.
Geldim abi. Ablacığım bir dakika uzatıverin.
Emin bak bir sonraki yerde neler yapacağım sana.
Tamam tamam abi.
Mustafa abi yeter Mustafa abi. Bir tane şeye bastım.
Hocam, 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 hocam gel buraya bir dua edin şuraya hocam ya. Allah aşkına ya.
Şu ceylin kızımızı bir dua edelim. Ondan sonra helallik isterim. Amin. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Rabbel alemin ve Erhamer Rahimin. Bizi ölüm huzurumuzu imana nasip eyle ya Rabbi. Amin. O çocuğumuz akıl bali almadan, gelinliği giymeden senin huzuruna geldi. Bu huzurunda kabul eyle ya Rabbi. Cennetine girenlerden eyle ya Rabbi. Cemalini görenlerden eyle ya Rabbi. Peygamberin komşu olanlardan eyle ya Rabbi. Ülkemize, ülkemize, sevenlerimize, dedelerine, babalarına, analarına, halalarına, dayılarına ve öyle bir şarkına sabrı cemile ihsan eyle ya Rabbi. Amin de şu dile iki cihanda aziz eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin ve Erhamer Rahimin. Bir daha böyle ülkemize, beldemize, ilçemize acılar gösterme ya Rabbi. Dünyada giyemedik gelinliği, cennette giymeyi, cemalini görmeyi Rabbim ona nasip eyle ya Rabbi. Amin, amin. Daveten ve selamun aleyhi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. İlk önce babası, anası, dedesi, babanın yakınlara haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Cemaatimiz ödemiş halk haklarını helal eder mi? Helal eder mi? Helal eder mi? Helal olsun. Rabbim helalinizi kabul eylesin. Rabbim cennet eylesin. El Fatiha.
Boşaltın komple.
Hocam.